Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Çimsa Çimento hissemizle beraberiz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere burada gelen sat sinyal indikatörü hala devam ediyor arkadaşlar. BIST'teki o biraz daha kaotik ortamla beraber arkadaşlar 38.72 noktasına kadar çekildi ve bu çekilmeyle beraber buradan bir ufaktan seans sonu olur arkadaşlar. Birçok hissede de zaten böyle oldu. Ama Çimsa artı kapatamadı. Bu şekilde buralara kadar geldi arkadaşlar. 39.90 seviyesine. Şimdi dikkat edeceğimiz destek direnç noktalarına bakalım. Önemli direnç olarak gördüğümüz yer 41.30 ve 41.78 aralığı önemli bir direnç olarak karşımıza çıkmakta. Destek olarak bakacağımız nokta ise arkadaşlar ilk olarak 38.72 noktasına bir bakalım derim. 15 dakikalık grafiğimizde bu şekilde ufak bir yeşillenme var. O da dediğim gibi seans sonuna doğru biraz yukarı çektiler fiyatı arkadaşlar. Ama 30 dakikalıkta da koyu kırmızıların başlangıcı ve sıfıra doğru yanaşmasını izliyoruz. Burada da önemli bir kırılım daha var arkadaşlar. Kırmızımız burada maviyi kesmiş. Acaba 30 dakikalıkta bir farklılık mı var diye düşündürmüyor değil arkadaşlar. Bir saatlikte bu kırılım söz konusu mu? Baktığımızda hala yanaşık değil. Bu şekilde ben 15 dakikalık tercih ediyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.